Üç buçuk tarafı denizlerle çevrili. Bu cennet ülkenin topraklarından bereket fışkırtmak için buradayım.
İnsan insanı sevince, barışa gönül verince, sen de yaşa gönlünce, bağımsız ve özgürce, herkese kucak açacak, Muharrem İnce, ekonomi şahlanacak, Muharrem İnce, gencin ufku açılacak, Muharrem İnce, adalete kavuşacak, Muharrem İnce, Türkiye'm huzur bulacak, Muharrem İnce, kalpler sevgiyle dolacak, Muharrem İnce, vatanımızın incisi, Muharrem İnce, Türkiye'nin güvencesi, Muharrem İnce.
Umut demek için, emek demek için, ekmek demek için buradayım. Kapısını çaldığımız büyük hasret için buradayım.
Zafer muhteşem olacak.